Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemii. Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah Azze ve Celle buyuruyor. Dikkat edin, şeyle beraber olmayın, kötülerle beraber olmayın. Fetemessekumunnar. Ateş size de dokunur. Şimdi biraz onlarla beraber olalım ki onlar da bize gelsinler diye bazen şey oluyor. Bazı var, bazı insanlar iyiliğe gelecek insanlar var, gelmeyecek insanlar var, tehlikeli olanlar var. O tehlikeli peşinden gitsen onları iyiliğe çağırıyorum diye onlar seni ayağını kaydırır. Allah muhafaza etsin. Onlarla beraber olursun. Çok var öyle olan. Başta güzel ibadet yapıyor, güzel, güzel insan oluyor. Ansızın bakarsın o da yoldan çıkmış, sapıtmış. Onun için dikkat etmek lazım. Sen kendini ilk başta muhafaza et. Kendini nefsine uyma. Ben bunlar için nefsime uyuyorum. Şunu yapıyorum, bunu yapıyorum derken nefsin seni alaşağı eder. Sen nefsini terbiye ederken terbiye seni terbiyeden mahrum eder nefsi seni. Hani bu denize giren insan ayağı yerden kesilmemesi lazım. Kesildi mi yerden yani dalga alıp götürür. Ne kadar iyi yüzerim dersen gene kurtulamazsın. Bu da aynı şekilde o daha tehlikeli. Orada canın gider, burada elebet cehenneme kalırsın. Allah muhafaza etsin. Bu zamanda dalgalar çok tehlikelidir. Çok kötüdür.
Dediğimiz gibi beş vakit namaz kılan, gece kıyam yapan, teheccüde kalkan insanlar bakıyorsun ansızın ortadan kayboldu. Şaşırıp kalıyorsun ne oldu diye. İşte bir kendine güvenip de bir fazla işlere girmiş, batıp gitmiş. Onun için dikkat etmek lazım. Bu insan olabilir yoldan çıkmış olsun ama sapıtmış olanlar, onlar hiç ıslah olmaz. İnsanın tabiatına uymayan şeyleri yapanlar, onlara hiç yaklaşmayın. Onlara hiç uzaktan Allah ıslah eylesin deyip geçin. Onlara yaklaşmak tehlikelidir. Allah muhafaza etsin. Allah akıbetimiz hayır olsun. İşte odur mühim olan akıbettir. En son olacağımız yer. O dua mühimdir. İyilerle beraber olun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.